Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu ve güzel koralın yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. <laughs> Hoşçakalın.